Boş, boş ver. Tamam. <laughs>
Gençlerin çok fazla gücü ve sesi olduğuna inandığımız için aslında onları daha güzel temsil edebilen, onların halinden ve dilinden daha iyi anlayabilen şeyler yapmak istedik.
Ee, zor bir yıl geçirdik iki bin yirmi üçte. Bu yemeği de yapmamızdaki amaç ve bir araya gelmemizdeki amaç da, e, umudumuzu çoğaltmak üzerine. O yüzden bu yemeğin temasını umut olarak seçtik. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Ee, umuda neden ihtiyaç duyarız? Umut bizi motive eder, güçlendirir, ee, zorluklara karşı e, daha kolay göğüs germemize yardımcı olur, ee, daha metanetli olmamızı sağlar ee, ve daha pozitif bir e, bakış açısı getirmemize yardımcı olur.
Benim geçen yıl en umutlu hissettiğim an, e, sanıyorum ki Şubat ayının başında e, Youth for Good ekibiyle yıllık planlarımızı yaptığımız ve e, hem ekip olarak hem e, bireysel olarak nasıl gelişeceğimize dair böyle planlar çıkarttığımız gündü.
Üretmek umudu nasıl güçlendirir? Umut üretim olmadan olmuyor. Çünkü sen e, ürettikçe aslında yeni, güzel gelecekleri umut ediyorsun. O yüzden aslında içeriye bir emek koydukça, o emeği işledikçe onun umudu da seni doyuruyor. O yüzden umut bence üretim aslında umudu doğuran şey diyebiliriz.
Bu sofrada umuda dair yeni neler duydunuz? Bundan ilhamla aramızdaki işbirliklerini nasıl çoğaltabiliriz? Herkesin yaptığı işi e, sadece İstanbul lokalinde değil, bütün Türkiye'ye dair büyütme planları bana çok umut verdi.
Globalde de.
Hatta globalde de. Buna dair mesela herkesin şu an bir fikri var ve herkes bu konuda çok umutlu ve buna dair bir yayılma ve paylaşma ruhu çok güzel olacak.
Evet.